Bir buçuk pedaldan herkese merhaba.
Merhaba.
İkinci Kocaeli Bisiklet Festivali'ndeyiz arkadaşlar. Cuma, cumartesi ve pazar günü burada güzel sürüşler olacak. Edirne'deki arkadaşlarımız çok övdüler festivali, merak ettik. Özlem'le birlikte geldik.
Evet, ben de ilk defa katılıyorum.
<laughs> Özlem'in de ilk festivali olacak. Bakalım nasıl bir festival geçireceğiz. Evet, festival alanı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi çay içiyoruz birlikte.
Çay içiyoruz, bir şeyler yedik.
Evet. İlk festivalin e, yarınki sürüş için heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyım ama çok uzun olmadığı için korkmuyorum. Bence bunu yaparım.
<laughs> Yapar mısın?
<laughs> İnşallah havada izin verir. Güzel olur.
Yani, yani çok e, sıkıntı olursa elektrik desteğiyle artık. Gerçekten güzel bir festival. Şimdilik izlenimimiz iyi. E, Kocaeli Belediyesi gerçekten güzel çalışmış. E, bir sorun oluşmaması için de e, bütün önlemleri almışlar gibi duruyor. Bu arada yanımızda kim var? Ahmet Zeren var. Biga'nın yetiştirdiği nadir bisikletçilerden arkadaşlar. Biga'da bisiklet deyince aklınıza Ahmet Zeren gelsin.
Yemek sırasında bekliyoruz. Sıra bayağı uzun. Acıktık.
Bayağı sıra var. Açız.
Açız. Evet, Kocaeli Bisiklet Festivali'nin hazırlık günü. Küçük bir üç kilometrelik bir sürüş olacak. Ee, güzel bir manzara eşliğinde gün batımı olacak. Gerçi pek güneşimiz yok ama olsun. Böyle bir hazırlık turu yapıyoruz. Özlem de toplu sürüşlere böylece alışmış oluyor. Ve Kartal Kayalıklarındayız. Gazozlarımızı aldık. Şimdi gün batımını izleyeceğiz ama çok bulut olduğu için pek güneşi göremiyoruz. Olsun.
Gün batımı varmış gibi.
<laughs> Bu varmış gibi yapacağız.
İlk güne uyandık. Kahvaltı kuyruğundayız. Nasıl geçti gece?
İyiydi, fena değil. <laughs> Pek uyuyamasam da.
<laughs> Zaman zaman kurbağa sesleri, kuş sesleri, bir de ne olduğunu bilmediğimiz bir hayvan <laughs> sesi vardı.
Evet, kuş sesleri. Çakal mı kurt mu?
Şimdi kuyruktayız. Kahvaltımızı alacağız. Devam. Kahvaltımızı ettik. Tura hazırız.
Evet.
Kasklar takıldı. Bisikletler hazırlandı. Hazır.
Bekliyoruz çıkış.
Kaç kilometre bugün?
Kaçtı? kırk.
kırk kilometre bugün. Güzel, güzel rota.
Bakalım bitecek mi?
dört yüz metre tırmanış, dört yüz seksen metre tırmanışımız var. Elektrik desteğiyle başaracağız diye düşünüyorum.
Ben de.
Evet, tur başlıyor arkadaşlar. Kocaeli Bisiklet Festivali devam ediyor. Keyifli bir rotada pedallıyoruz. Manzarayı şöyle göstereyim.
Yeşil bir insan.
Yeşil bir rota, evet. Nasıl gidiyor? İlk festival.
İyi gidiyor.
Biraz soluk soluğa kaldık rampalarda ama.
Evet, biraz rampa çok düşüyor.
<laughs> dört yüz seksen metre tırmanışın yüz metresi bitti. Güzel, keyifli, yavaş yavaş ilerliyoruz. Güzel bir doğa var. Keyifli bir gün oluyor.
İşte Çanakkale İzmir bisiklet turunun kahramanı Olcay Mor ve İlknur Pala ve muhteşem tandemleri.
Olcay Mor. Bu YouTube'da yer almak çok güzel.
<laughs> Olcay abi nasıl gidiyor tur?
Seninle daha keyifliydi.
<laughs>
Hayır, turumuz dedim, tur olarak dedim.
Kocaeli Festivali'nin ilk gününde ilk mola yerimiz öğle molası. yirmi kilometre ve üç yüz metre tırmanışın ardından Babalı'dayız. Sörf okulunda arkadaşlar. Şimdi bir kahve içeceğiz. Biraz dinleneceğiz, sonra yola devam edeceğiz.
Çılgın bir yağmur başladı. Neyse ki biz yola çıkmamıştık. Gök delindi resmen. Bizden önce çıkanlar yolda ne yaptılar bilmiyoruz. Buraya sığındık kaldık, bekliyoruz.
Yağmurda kaldık. Ciddi indirdi. Bisikletleri biraz kuru bir yere aldık. Korunaklı.
Biz şanslıydık, çabuk kurtulduk.
Gördüğünüz gibi yağmurluklar. <laughs> Biz çabuk kurtulduk.
Önden gidenler
Bir... Vallahi önden gidenler bayağı bir ıslandı. Hatta geri dönen bir arkadaş oldu. Sırılsıklam olmuş. Şimdi yağmurun dinmesini bekliyoruz.
bekliyoruz. Bulutları görebilirsiniz arkamızda zaten.
Aynen. Şurada <laughs> bulutları göre şurada görüyorsunuz bulutları. Şöyle. Arkamızda inanılmaz bulutlar geliyor. Yani ben şu anda çadıra doğru gidiyor bu yağmur. Çadırı merak ediyorum açıkçası. Neyse yağmur.
Bakalım ne olduğunu görürsünüz ileride.
<laughs> Güneş, güneş. Videonun devamında görürsünüz büyük ihtimalle. Güneş çıkarsa, korunursak yola devam edeceğiz. Yoksa biraz sıkıntı. Yağmur biraz dindi. Yerleri ıslattı, bizi de ıslattı. Yağmur sonrası sürüşü yapıyoruz şimdi. Yavaş yavaş Cebeci'ye doğru devam ediyoruz. Orada da bir mola olacak. Yerler ıslak. Tabii böyle olunca biraz tehlikeli oluyor ama yağmur sonrasında da muhteşem bir kokusu var doğanın.
Öğle molası Cebeci'de. Özlem biraz yıprandı. <laughs> Şimdi fıstıkla kaybettiği tuzu yerine koymaya çalışıyor. Bir öğle yemeğimiz olacak. Sonra bir on beş kilometrelik yolumuz kaldı. Kamp alanına dönüş yapacağız. Cebeci'de mola devam ediyor arkadaşlar. Bir öğle yemeği yedik. Arkada Karadeniz kıyılarını görebilirsiniz. Ee, güzel bir tatil beldesi burası. Biraz rüzgarlı şu anda. Karadeniz genellikle zaten biliyorsunuz rüzgarlı. Ee, plajlar yine de e, tatilcilerle dolu. Şu ana kadar güzel bir rotaydı. Rotayı beğendik. Ee, doğanın içinden kuş sesleriyle güzel bir şekilde pedalladık ve şu anda görmüş olduğunuz Cebeci kıyısına kadar geldik. Yağmur biraz zaman zaman zorladı bizi. Hatta e, tam e, moladan çıkarken biz biraz yavaş davrandık ki iyi ki de yavaş davranmışız. Birden inanılmaz, hani bardaktan boşanırcasına denilecek cinsten bir yağmur yağdı. Her şeyimiz ıslandı. Bisikletleri zor zahmet kaçırdık. Özlem'in elektrikli bisiklet zarar görmesin diye. Biraz bekledik yağmurun dinmesini, sonra yola çıktık. Tabii yağmur sonrası sürüşleri de keyifli oluyor. Şu anda e, yenilenme, tazelenme modundayız. Ayakkabılarımızı da çıkardık. Şöyle toprağa basıyoruz, elektriğimizi atıyoruz. Birazdan yola çıkacağız. Son on beş kilometre iyi de sürüp kamp alanına varacağız. Artık yavaş yavaş çıkıyoruz Cebeci'den. Özlem de yanımda, bir taraftan dondurmasını bitirmeye çalışıyor. Bir taraftan da sürüş yapmaya çalışıyor. Keyifli bir gün oluyor. Güneş açtı iyice. Ee, ısıtmaya başladı.
Şimdi Pembe Kayalar'a geldik.
Ama şurada.
Özlem de yanımda Instagram'a gönderi koyuyor.
Bak şurada çekeyim size.
<laughs>
Selam. Akşam gün batarken kayalar pembe görünüyormuş. O yüzden pembe kayalar deniyormuş.
O güzel. Ee, buraya geldiğiniz zaman bizim gibi gün ortasında değil de akşam gelirseniz e, daha keyifli bir görüntü, daha keyifli bir manzara elde edersiniz ama bu haliyle de gayet güzel. İşte Senem Hanım geliyor.
Evet.
Arkada Özlem Hanım var, bizi takip ediyor. Nasıl geçti tur?
Valla ikinci gün süper. Yani başladığımızdan beri şu an harika gidiyor. Çok mutluyuz.
Hadi bakalım.
Böyle festivallerin daha fazla olması dileğiyle yani. Çok memnunum.
Evet, Nilüfer, e, belediyemiz, belediyemize de teşekkür ediyoruz.
Harika. Rotalar da süperdi. Aynen, Kocaeli Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz.
Ve Özlem'in beklediği an, kapı bitti. Nasıl geçti? Sen de bittin mi?
Güzel ama yorucu ama çok güzel.
Yine olsa yine yapar mısın?
Yaparım galiba.
<laughs> İşte kapıya geldik.
Çok güzel, çok yeşil manzaralar harikaydı.
Harikaydı, evet. Geldik arkadaşlar. Bugünü de bitirdik. Küçük bir hazırlık sürüşü yapmıştık dün. Bugün de kırk dört kilometrelik, kırk beş kilometrelik altı yüz tırmanışlı güzel bir rotayı tamamladık ve dinlenmeye geldik. Kamp yerimize geldik. Duşumuzu yapacağız ve dinlenmeye çekileceğiz.